Aa, bunu da mı sen getirdin?
Fark etmeyeceğin diye çok korktum.
<laughs>
Çalmamı ister misin?
Evet evet çal. Nejat, anlamıştın değil mi?
Yani ödül töreni gecesinde aşık olduğumda bu şarkıyı söylediğini anlattın bana. Sonra bir gece bana bu şarkıyı söyledin.
Sen de parçaları birleştirdin.
Yani kaçarak uzaklaştın yanımdan, çok belli ettin.
<laughs> Ne yapayım? Kendimi küçük aptal aşık kız gibi hissetmiştim. Kaçmak zorundaydım.
Şimdi nasıl hissediyorsun?
Hala öyle hissediyorum. Sadece aşktan korkmuyorum artık.
Öyle mi? Hmm. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni.
Ne olur sus, çok kötü söylüyorsun.
Bana ne şu yalan dünyada yanımda sen olmazsan.
Keşke bacağım şu halde olmasak da dans ederdik beraber.
Engel mi var bize, yine dans ederiz.
Nasıl?
Şu an Nejat Yılmaz hafife mi alınıyor biraz? Şunu bir alalım.
Nasıl yapacağız Nejat?
At bunu da. Bir, iki, üç. Sadece bir adım at. Hı.
Hı. Ne kadar tutabileceksin ki beni böyle?
Göreceğiz.
<laughs> Sevmeyince hayat bomboş dedin. Yaşamayı bana sen öğrettin. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni.
Bugünlerde bir şeyler oluyor bana, acep neden? Yalnızlık geçiyor gönlümdeki ıslak caddelerden. Bakarsam bu penceremden, dünyam kapkaranlık neden bilsem. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Bana ne şu yalan dünyadan yanımda sen olmazsan. Gözlerim kapanmaz seni sinemde uyutmazsam.
Sevmeyince hayat bomboş dedin. Yaşamayı bana sen öğrettin. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni.
Peki Nejat Bey ne diyor bu talebinize? Konuştunuz mu? Yani söylediniz mi Kayra'nın bilmesini istediğinizi?
Tabii daha önceden sormuştum ama gideceğimi düşündüğü için pek yanaşmadı. Gerçi gitmesem de bunun erken olduğunu düşünüyor.
Ee, gitmediğinize göre belki bu sefer olumlu yanıt verir.
Peki ben size Nejat olumsuz cevap verecekmiş gibi düşünsek desem?
Davayı temize götürür, velayeti isteriz.
Alma şansımız ne olur sizce?
Avantajın sizde olduğunu söylemiştim Aylin Hanım. Nejat Bey'in basına yansıyan son skandal olayından sonra Kayra'nın olumsuz etkilendiğini anlatırız. Ve sizin de kısa sürede bir düzen kurmanız gerekiyor. Bir ev, düzenli gelir getiren bir işiniz olursa eğer, o zaman işimiz çok daha kolay.
Anlaşıldı. O zaman ben de bu süreçte bunlarla ilgileniyor olayım.
Tamam.
İşte Nejat Usta'nın özel soslu spagetti bolognese, buyurun.
Oh, sonunda ya. Çok acıktım.
Bak bakalım beğenecek misin?
Hmm. Hmm. Harika olmuş.
Gerçekten beğendin mi yoksa aç olduğun için mi güzel geliyor?
Hmm.
Nasıl ya? Şu an yıktın beni.
<laughs> Şaka şaka, çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun, beğenmene sevindim. Kayra'nın favori yemeği bu. Suna'ya da spagetti yap dedi.
Hmm. Kıyamam ona. Her şeyde düşünüyor bağırsa.
Çünkü Suna annesinin mutlu olmasını istiyor.
İyi canım benim. Nejat, Aylin gitti mi?
Gitti. Hatta dün gece gelip Kayra ile vedalaştı.
Ya benim aklım almıyor ya. Yani ben şu an Kayra'yı bırakıp gitsem dayanamam herhalde. İnsan çocuğunu bırakıp nasıl gider ya?
Aylin bunu daha önce de yaptı. Hem de Kayra daha bir yaşındayken. İtiraf edeyim, gitmesine sevindim.
Ne oldu, bencilce mi geldi? Kayra için gitmesi daha doğru. Yani annesi olduğunu öğrenecekti. Sonra kafası tekrar karışacaktı yavrumun.
Ne bileyim, ben bu anne meselesine kayıtsız kalamıyorum. Biliyorsun benim de annemi tanıma şansım olmadı. Ama olsaydı ve ben bunun benden saklandığını öğrenseydim delirirdim herhalde yani. Senin haklı olduğunu biliyorum. Sen kızını korumaya çalışıyorsun. Ama yani ben de kendimi Kayra'nın yerine koymadan edemiyorum. Neyse, beni boş ver. Hadi keyfimiz kaçmasın. İnşallah bu makarnadan biraz daha yapmışsındır. Çünkü bir tabak daha yiyeceğim.
Beğendiğine inandım. Her tarafın sos oldu. Silelim şunları. Yanında ben varım ama sen yüzüğe bakıyorsun saatlerdir.
<laughs> Ne yapayım, çok garip hissediyorum. Elimde söz yüzüğü ve çok güzel Nejat.
Beğendin mi gerçekten?
Beğenmek mi? Sen şunu gördün mü? Bayıldım. Hiç çıkartmak istemiyorum elimden.
Çıkarma zaten. Sonsuza kadar kalsın parmağında.
Çok güzel konuşuyorsun ama akşam çıkartacağım biliyorsun. O ne olacak?
Hmm. Asıl konuya gelelim diyorsun.
Hmm. Babama yalan söylemeyeceğim.
Söyleme zaten.
Hı. Nasıl olacak peki?
E babandan seni isteyeceğim dedim ya. Akşam çiçeğimi çikolatamı alıp geleyim size.
Ne? Ciddi misin sen?
Evet. Önümüzde bir engel var mı? Neden çekiniyoruz?
Engel yok tabii de adama aramızda hiçbir şey yok dedik. Bir anda böyle bu konuyla gelince ne der bilmiyorum.
Ben biliyorum. Şevket babam sever beni.
<laughs> Şevket babam mı? <laughs> Ağzına o kadar yakışmadı ki.
Alışırsın.
<laughs> Kimle geleceksin peki? Bir aile büyüğü lazım.
Biliyorsun bir tek abim var. O da olmayacağına göre en iyi alternatif Hayri.
<laughs> Ayrı mı?
<laughs> Ya ne gülüyorsun? Ben sana evlenme teklif ettim, sen de kabul ettin. Kaçışın yok. O kahveyi yapacaksın bana.
Kaçamam zaten gördüğün gibi. Bu arada ablam olduğu sürece bütün gelenekleri çeyizinden bohçasına kadar yapacağız. Hazır mısın?
Ben bunu biraz düşüneyim.
Fazla düşünme istersen.
Tamam, istersen geleyim seninle beraber konuşalım babanla.
Üf, o da olmaz ki. Yani benim söylemem lazım. Onu da nasıl yapacağım hiç bilmiyorum.
Özür dilerim. Efendim Serkan?
Evet, sonuç?
Anlamadım.
Hanımefendi diyorum, teklifini kabul etti mi?
Evet etti.
Fantastico. Kardeşim tebrik ederim.
Sağ ol biraderim.
Şimdi telefonu hoparlörü al da Suna'yı da tebrik edeyim.
Tamam. Duyuyor seni.
Sunacığım çok yanlış bir şey yapıyorsun.
Bak ya, sana yazıklar olsun pis herif.
Sunacığım seni de tebrik ederim. Sen Nejat'ın başına gelmiş en iyi şeysin.
Sen de Nejat'ın başına gelmiş en iyi dostsun.
Daha evine gittiniz mi?
Evet evdeyiz şimdi.
Hadi be.
Ne oldu?
Gitmemişsinizdir diye düşünmüştüm. Ya haberin etkisini azaltır diye bir tane P R'cı ile görüştüm. Şirkete gelecek.
E, iyi yapmışsın, sorun ne?
Adamın tek boş günü bugünmüş. Seninle konuşacaktı.
Kötü denk geldi ya.
Olsun sen git git önemli.
Baş başa kalacaktık seninle.
Neyinde olsun bütün günler bizim artık. Hem zaten babamla konuşmam lazım. Eve gideyim ayağımda böyle.
Peki. Tamam geliyorum.
Güzel, bekliyorum. Sunacığım öperim.
Görüşürüz. Bunu telafi edeceğiz ama.
Ederiz.
Söz mü?
Söz. Tamam şu saçımla şuradan şuradan ayır hoşuma gitti. Şimdi bırak şunu yüzüne bakayım.
Bak hala ya.
<laughs> Ama çok güzel.